Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Clash mı oynuyoruz? Clash Clans mı oynuyoruz? Oyun ismini tam yani çözemedim. Unutuyorum arada. Clash Clans oynuyoruz diyorum. Ee, yanlış söylediysem kusura bakmayın. Lütfen yorumlara yazarsanız memnun olurum. Clash Clans oynuyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce herkes herkes kanalımıza abone olup videoda beğenirsen arkadaşım çok mutlu olurum. Burada benim yedek bir e, şeyim vardı. Ben bunu güçlendirdim abi, yani güçlendiriyordum. Videoyu çekiyordum arkadaşlar. Video bir anda durdu. Benim sinirim bozuldu. Video bir anda bitti. Sonra tekrar çekmek zorunda kaldım. Bu videoyu ikinci defa çekiyorum. Tamam. Onu da yaptık. Bunu da yaptık. Tamam, ben o zaman e, biraz şey yapalım. Buraları düzenleyeceğiz. Şimdi bak, burada benim bir sürü bir alanım var. Ben burayı düzenleyeceğim. Bakın. bir, iki, üç ve bitir. Evet arkadaşlar, sonraki yaptığımız çok güzel oldu. Şimdi başka ne yapabiliriz? Ee, güncelleyebiliyor muyuz? Ve güncelle. Güncelle. Güncelleyemiyoruz bir daha. Neyse. Ee, şimdi bak bunu, bunları güncelleyeceğiz. Ama biz şurada tabii bizim burada şeyimiz var. Ben bunu bir güçlendirmek isterim. Çünkü lazım oluyor. Ya şimdi yirmi dört tane eş çıktı ve buradan bir tane daha koymamız izin verdi. Bunu buraya koyuyorum. Tamam, şimdi e, neyi çağırabiliriz? Bu ne? Bakmak istiyorum yani, bakmak için çağırdım. Uy, tanklara bakın, tanklara bak. Şöyle biraz şuraya koyayım. Uy, tanklar. Neyse, tankları falan güçlendiririz hep. Geç oraya. Tamam. Bunlar da burada, bunlar da bunlar. Tamam, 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 hiçbir şey yok. Ee, neyse ben biraz daha buraları toplayayım, düzenleyeyim ve tekrar geleyim. Ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Buraya güzel bir barikat yaptım. Buraya adamları dizmiştim. Burada güzel bir şeyler yaptık ve hadi biraz savaşalım. Ve bizi böyle bir yere attı. Ve şimdi ben bunların içinden geçmenin yolunu bilmez miyim? Bakın şimdi bak. Bu bebeği koyunca bu zaten içlerinden geçecek. Ben de bunları hemen koy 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 koy. Koy koy ya, bir şey olmaz, koy şundan da koy. Bundan da koy. Baba nasıl gidiyor? E, yıkabilirlerse yıksınlar. Dayanacak mı? Dayanmaz. Dayanmadı. Ama içlerinden geçtik. Duvara vursanız ya. Allah'ın için binayı yıkın. Binayı yık. Birbirlerine sıkıyorlar.
Tamam, o çok güzel. Sen onu kıramazsın ama. Çünkü sen... Oo, oha, kırdı. Helal olsun, kırdı ve kazandık. Güzelmiş bu maç. Evet arkadaşlar, neyse biraz daha bizim o diğer şeye gidelim. Evet arkadaşlar, bir kere bir el daha oynuyorum. Daha yeni bir e, sıkıntı oldu ama çözdüm, sıkıntı etmeyin. Oyunu bug'a getirmenin yolunu buluyoruz ya, çok mutluyum ya. Ya bu ne aga? İçinden geçerim ben bu adamın ha. Ben şuradan yaysam şuralara. Aha tam burası yakın. Bak tam olarak şuraya yakın. Nereye koyacağım bu adamı? Allah koydum. Hadi bay bay. Koy koy koy, devleri koy, devleri koy, her şeyi koy. Artık adamları da yolla. Neyse herkesin içinden geçiyoruz ya, iyi iyi. Uf, kuleyi de yıktık, yes. Çok eğlenceli. Ama yani bugün bir artık ne diyeyim, özür diliyorum. <laughs> İçinden geçtik adamın. Evet, sonra kazandık. Eğer şu kuleyi de patlatırsak, yani diğer şeyleri de kırdık aslında. Bayağı yok ettik her şeyi diyebilirim. Neyse biraz daha güçlendirmem lazım karakterlerimi. Ve tek o kaldı ve o da öldü. Ben yine kazandım diye sayıyorum. Saldırı sonucu ve çok güzel. İşini bitiririz böyle. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar oynuyorum. Daha yeni çıkan şeyi attırmadı beni. Ee, sadece evet ya da hayır demeden çıktım ondan. Uf, bu da tam ortaya koymuş. Böyle kolay şeyleri ne yapıyorsunuz hiç anlamıyorum. Bak ben olsaydım sunum yapardım onlarla. Uf, şu ortaya koyamıyorum. Koyamıyorum Allah kahretsin. Bari bir boşluk koysaydın ya. Ucundan salardım vallahi kobrayı. Neyse. Dur, o zaman bir çılgın yapıp şunu şuraya koyuyorum. Ben bunları daha buradan buradan sal sal. Sal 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 sal. Neyse binaya gelince onu güçlendireceğim. Güçlendir. Vur. Bunları da sal. Bunlar da önemli şeyler. Ama beni en çok şey yapan, yani bana vuran bunlardan. Bunlardan intikam alamıyorum. Bunlara koy buna. Geberin siz bir susun. Bunlar beni çok rahatsız ediyorlar. Çok sıkıyorlar çünkü beni. Aha tamam. Bir şey kalmadı artık. Her şeyi yok edebiliyoruz.
Uf, her şeyi yok ettik. Ana böyle bir şey mi var? Ha doğru, bunun üstüne hatırlıyorum ben. Bak. Okçu bile bir, bir yumruklarda şey indirdi ya. İndir indir. Köyü yok edin. Köyde adam adam kalmasın. Bir tek su ateş ediyor. Orada sıkıntı. Onu indiremezsin belki sen. Uf, onları indiremezsin sen. Hayır hayır. Şunların zaten ne canı var. Savaş bitti ve ben kazandım. Çoğu şeyi yok ettiğim için ben kazandım sayıyorum. Bakın şimdi bak tekrar çıktı. Hiçbir şey yapmadım. Ee, şimdi bakın diğer şeylere savaşalım. bir, iki, üç. Evet geldik yine evimize. Görüyorsunuz burada şeylerimiz falan fakanlarımız var. Şimdi üf, buraya en son ne zaman gittim hiç hatırlamıyorum. Neyse hadi biraz saldıralım. Ee, saldır. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Yaydım Kobe. Hop. Ay kayamadım, yayamadım. Tamam onları da yendik. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Ee, kameramız şarjı bittiği için arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma gidip diğer videoları da izleyebilirsiniz. Herkese bay bay.